Burada uygulanan eğitim depremde arama kurtarma eğitimi. Bu eğitimin esas uygulanma amacı 6 Şubat depremlerinden sonra eğitimli personel ihtiyacının gözükmüş olmasından dolayı başkanlığımız tarafından uygulanan 100 bin eğitimli personel diyelim oluşturma eğiliminin sonucu oluşan bir eğitim. Kişiler, kurumlar, kuruluşlar burada bize müracaat ediyorlar ve müracaatları sonrasında 6 günlük depremde arama kurtarma eğitim taleplerinin uygun görülürse burada onları kendilerini sahaya alıyoruz. Bir günlük normalde salon eğitimimiz var. İşte ekip oluşumu, lojistik veya işte burada uygulanacak kurallar bütününü anlatıyoruz. Daha sonrasında 5 günlük bir saha sürecimiz var. Bu saha sürecinin ilk günü daha böyle malzeme tanıtımı. İşte ikinci günden sonrası artık tamamen enkaz, kırım, yıkım işlemlerine geçiyoruz. Kirli çalışma dediğimiz direkt kazazedenin olduğu yerin alınması ve en son ekibin kendisini test etme amaçlı saha tatbikatı yaptırıyoruz.